Bir evin güvenliğini sağlamak, kamera sistemi kurmak çok ağır, teknik ve zor bir iş gibi görünebilir ancak aslında konu hiç de öyle değil. Özellikle de güvenlik çözümleri tanıdığımız TP-Link'ten bir ürün tercih ediyorsunuz. Çünkü TP-Link güvenlik kamerası kurulumu da kullanımı da son derece pratik ve akıllı bir forma dönüştürüyor. Bugün ne demek istediğimizi elimdeki pratik, akıllı ve gelişmiş yeteneklere sahip bir güvenlik kamerası olan TP-Link Tapo C510W üzerinden sizlere anlatacağım. Sizlere ne söylemek istediğimi daha iyi anlayacaksınız diye umuyorum. Günümüzde güvenlik endişelerinin üst seviyeye çıkması tabii ki anlaşılır bir durum. İşte evinizi hırsızlara veya davetsiz misafirlere karşı korumak için en uygun çözüm akıllı bir güvenlik kamerası oluyor. TP-Link bu konuda çok başarılı ürünlerle gerçekten deneyimlerime dayalı olarak söylüyorum, karşımıza çıkan bir marka. Daha önce de farklı çözümlerini incelemiştim sizlerle hatırlarsanız. Yüksek çözünürlük, akıllı hareket takibi, 360 derece görsel kapsama alanı, renkli gece görüşü, yapay zeka ile ev halkını ve yabancıları ayırt edebilme gibi özellikler, davetsiz misafirleri ürkütüp kaçıracak ışık ve ses alarmları gibi yetenekleri olan kamera tek başına adeta evinizin güvenlik görevlisi gibi çalışıyor. İç ve dış mekanlarda kullanılabilen su geçirmeyen yapıda tasarlanmış olan bu kamera hem evler hem de küçük iş yerleri ve ofisler için yüksek standartlarda güvenlik çözümü sunuyor. Evinizi, bahçenizi, yazlığınızı, varsa teknenizi sürekli gözetim altında tutma imkan tanıyan kendi BulutDepolama çözümüyle gelen ve Wi-Fi bağlantısı üzerinden 7/24 uzaktan gözlem yeteneği sağlayan bu kamera bu yönleriyle gerçekten son derece pratik ve etkili bir cihaz olmuş diye ilk başta söyleyebilirim. Diğer yandan güvenlik kameraları biliyorsunuz ki büyük oranda 1080p yani Full HD çözünürlüğünde bir görüntü kaydı yapıyor. Ancak TP-Link Tapo C510W modeli 2304'e 1296 piksel çözünürlüğüyle geleneksel Full HD kameralara göre çok daha fazla detay yakalayabiliyor. Bu güvenliğinizi arttırmak için önemli bir avantaj sağlıyor. Görüntü kalitesinin tabii ki bu tip ürünlerde büyük önemi var. Bu sayede evinize, iş yerinize yaklaşan araçların plakalarını zoomlayarak çok daha detaylı görebilirsiniz. Yabancıların üzerinde kimliklerini işte ayırt edecek yaka kartlarını falan görebilirsiniz belki. Çok daha net şekilde görebilirsiniz bunları. Kamera evin çevresindeki hareketleri otomatik olarak algılayarak hareketleri 360 derece açıyla takip edebiliyor bu. Ve böylece yabancıların kameranın kör noktasından faydalanma riskini de ortadan kaldırabiliyor. Bu gibi avantajlar var görüntü kalitesinin yanında. Öte yandan zorlu hava koşulları için tabii ki dayanması için IP65 sertifikasına sahip bu cihaz. Toz ve su koruması standartlarına uygun tasarlanmış bir kamera. Bu yeteneği sayesinde dış mekan kullanım için de uygun bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor.
Şimdi dilerseniz kameranın kurulumundan başlayarak bütün özelliklerini detaylı şekilde anlatayım. Böylece siz de bu kameranın ne kadar sizin için uygun olup olmadığını daha iyi anlamış olun. Ürünün kutusundan kameranın yanı sıra duvara sabitlemek için kamera yuvası, 12 volt güç adaptörü ve gerekli vidalar, dübeller çıkıyor. Kamerayı duvara sabitlerken oval kamera başlığını aşağı doğru bakması oldukça önemli. Yani bu şekilde kullanırsınız masa üzeri için uygun. Fakat bunu bu şekilde kullanmak lazım dışarıda. Yüksek bir yere montajlayacağınız zaman böylece yukarıdan 360 derece <clears throat> gözlemleyebiliyor. Ayrıca burada önemli bir not vereyim. Cihazın dış mekanda su geçirmemesi için mutlaka bu şekilde monte edilmesi gerekiyor. Onun da altını çizeyim. Şimdi cihazı elektriğe bağladıktan sonra tek yapmanız gereken artık Android veya iPhone cihazınız için uygulamasını telefonunuza indirip bir hesap açıp uygulamaya login olmak. Daha sonra uygulamadaki işte artı işaretine basarak çıkan menüden Tapo C510W modelini, kamerasını seçip uygulamanıza eklemek. Daha sonra da ayarlarını yapılandırıyorsunuz. Kamera bağlantıyı sağladığında kamera üzerindeki LED ışığı kırmızı ve yeşil renklerde yanıp sönmeye başlayacak. Sonra zaten sabitlenip yeşil olarak yoluna devam edecek. Ardından telefonun Wi-Fi ayarlar sekmesine girerek TP-Link Tapo'nun kendi ağına giriş yapıyorsunuz. Zaten onu size uygulama gösteriyor. Daha sonra Tapo uygulamasına geri dönüp kameranızı evdeki veya iş yerinizdeki kablosuz ağa bağlamak için uygulama ekranında gerekli ağı seçerek şifrenizi giriyorsunuz. Onay verdikten sonra kameranız kablosuz ağınıza bağlanacak. Dilerseniz ona özel bir isim de verebilirsiniz. Böylece sadece evdeyken değil dışarıda başka bir yerde olsanız da dünyanın öbür ucunda olsanız bile bu kameraya her yerden erişebileceksiniz. Evet, kamerayı kurduk ve artık görüntüleri kayıt edebileceğiz. Peki bu nasıl olacak? Kamerada iki farklı kayıt yöntemi bulunuyor. Birincisi dahili hafıza modülüne kayıt yapabiliyor. İkincisi ise Tapo Care bulut sistemine abone olarak görüntüleri bu bulut sistemi içine online olarak kayıt etmek oluyor. Hangi yöntemi kullanacaksanız bunu siz tercih edeceksiniz. Bunu da uygulama üzerinden belirleyebiliyorsunuz. Dahili kayıt için kameranın arka kısmında hafıza yuvasının üzerindeki vidaları söküyorsunuz. Buraya hafıza kartı yerleştiriyorsunuz ve yani microSD kart ve daha sonra kapağı yine vidalarla kapatıyorsunuz. Bu hem hafıza kartı güvenliğini hem de kamerayı dışarıya takacaksınız. İşte su girmemesini sağlıyor. Önemli bir şey. O yüzden iyi kapattığınızdan emin olun. Bu da yaklaşık olarak 840 saat yani 35 günlük video kayıt imkanı sunuyor diyebilirim. Bulut sistemi ise internet üzerinden sınırsız depolama alanı sağlıyor ve düzenli yedeklemeler yapmaya imkan veriyor. Tapo Care bulut sistemi ilk ayı ücretsiz olmak üzere ücretli bir abonelik sistemi. Ancak değerli işte işinizin, evinizin veya ailenizin güvenliği söz konusu olduğunda ve Tapo Care'in tek tuşla sınırsız online depolama alanı sunduğunu düşünürsek bu çok makul bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Öte yandan microSD kartı da Döngüsel kaydı alıp düzenli olarak sürekli üzerine kaydettirerek sonsuza giden bir kayıt etme şeklinde de uygulayabilirsiniz. Bu da hani tercih edeceksiniz artık bunları. Şimdi peki Tapo C510W nasıl kullanılıyor? Dilerseniz evinizin kapısının önüne monte ederek kapıya gelen gideni görme imkanı yaratabilirsiniz. Dilerseniz bizim de yaptığımız gibi zaten ekranda görüyorsunuz. İşte bahçenizi, garajınızı, ev veya çevreyi, hatta ofisinizi bile kayıt altına alabilirsiniz. Hatta dilerseniz sahilde demirlediğiniz teknenizi uzaktan gözlemlemek için de kullanabilirsiniz. Yazdığınız için de müthiş bir cihaz olduğunu söyleyebilirim bu anlamda seçenekler arasında. Seçenekleri oldukça geniş yani. Böylece davetsiz misafirlerin mülkünüze girmeye çalışması halinde telefonunuza gelen bildirim veya aktive edeceğiniz alarm özelliği sayesinde kötü niyetli kişilerden anında haberdar olabilir ve hatta onları caydırabilirsiniz. Şimdi bu cihazda önemli birkaç özellik var. Bunlardan biri yapay zeka çipi. Bu sayede çevresinde olan oluşan hareketleri, araç ve kişileri gece ve gündüz fark etmeksizin anında tespit edip bildirebiliyor size. Dilerseniz kameraya takip etmesi gereken alanın sınırlarını çizerek belirleyebiliyorsunuz. Böylece bu belirlenmiş alan dışında oluşan hareketler alarmı tetiklemezken yüksek güvenlikli alanı olarak tanımladığınız bölgeye giren kişiler için anında uyarılar alabilirsiniz ki bence en mantıklı kullanım şekli bu olacak. Çünkü öbür türlü sürekli bildirim geldiği bir senaryo ve gerçekten bu noktada paranoyak olabiliyorsunuz. Ben düzenli olarak bu tür cihazları kullandığım için bundan bir anlamda muzdaribim. Dolayısıyla alan belirlemek durumunda kalıyorum ki zaten en mantıklı seçenek de bu. Şimdi kamera sadece tehditleri tespit etmekte de kalmıyor. Onları savuşturmak için de çözümler sunuyor size. Tapo C510W modeli bir tehdit algıladığında şimdi dönebilir yapısı sayesinde onu takip etmeye başlıyor. Bu noktada sonra yabancı kişiyi ürkütüp kaçırmak için de kamera üzerindeki güçlü ışıklarla davetsiz misafirin üzerine projeksiyon tutabiliyor ve sınırlarınızı ihlal ediyorsa yüksek sesle alarm da çalabiliyor. Bunların hepsini siz kendiniz ayarlıyorsunuz uygulama üzerinden. Üstelik hırsızı ürkütüp kaçırmak için kullanacağınız bu sesli ve ışıklı uyarıları kendi seçimlerinize göre farklılaştırabiliyorsunuz da. Öyle ki kendi sesinizi alarm olarak bile kaydedebiliyorsunuz. Öte yandan kameranın çift yönlü sesli iletişim kurma imkanı olduğu için bahçenizdeki veya kapınızın önündeki yabancıyla iletişim kurabilir. Onun sesini duyabilir. Yani onunla konuşabilirsiniz. Örneğin işte güvenlik endişeleriniz varsa kapıya gelen kargocuya kapıyı açmadan onunla kamera üzerinden iletişim kurabilirsiniz, konuşabilirsiniz. Gerekli bilgileri verdikten sonra kargoyu kapının önüne bıraktırarak gitmesini sağlayabilirsiniz. Bu özellik bilhassa evde olmadığınız durumlarda çok fayda sağlıyor. Tecrübeyle sahip ben sık sık bunu kullanıyorum. Gerçekten de pek çok defa bu yöntemi kullandım. Yani evde olmuyorum çoğunlukla, takdir edersiniz.
Ve bu tür ürünler de eve geldiği için genellikle. Dolayısıyla ben evde olmayınca da işte kapıya bıraktırıyorum, komşuya bıraktırıyorum. Hep bunları kamera üzerinden sesli konuşarak halledebiliyorum. Gerçekten faydalı bir özellik. Peki kameranın gece performansı nasıl? Gece koşulunda karanlıkta da yüksek detaylı ve isterseniz renkli görüntü sağlayan kamera size net şekilde olan biteni gösterebildiği gibi güvenlik işini de aynı şekilde sürdürüyor. Yine biri işte güvenlik çemberine girdiğinde anında bundan haberiniz oluyor. Bunda da bir problem yok. Gerçekten bu anlamda da işini yapıyor. Bu arada Tapo uygulaması üzerinde gerçekten zengin detaylar var. Buradan günün hangi saatlerinde bildirim alacağınızı, ne kadar süreyle kayıt edeceğini, alarmın ne ara aktif olacağını ve kameranın ne zaman kayda başlaması gerektiğini gibi pek çok önemli detayı istediğiniz gibi uygulama üzerinden belirleyebiliyorsunuz. Yani kameranın kullanım senaryoları çok zengin seçenekler sunuyor. Hatta dilerseniz bebek kamerası olarak da bu şekilde mesela kullanabilirsiniz. Burası size kalmış. Peki hani evde de kullandığınızı varsayarsak diğer yandan ev içinde bir güvenlik kamerası bazen ev halkı için rahatsızlık yaratmaz mı? Bu tabii ki yaratabilir. TP-Link tabii bunu da düşünmüş. Kameranın görüntü almasını istemediğiniz anlarda mahremiyeti sağlamak için uygulamadan kamerayı kapatabiliyorsunuz. Yani fişten çekmenize gerek yok. Bu durumda kameranın lensi kameranın iç yüzüne dönüyor. Yani görsel olarak da kameranın kapalı olduğundan baktığınızda da emin olabiliyorsunuz. Son olarak TP-Link Tapo C510V'nin ayrıca Alexa ve Google Asistan desteğine de sahip olduğunu söyleyeyim. Bu sayede örneğin Google Asistan'a işte ön bahçemin kamera görüntülerini göster diye bir sesli komut verebilirsiniz. Böylece Google Asistan Tapo C510V'den aldığı görüntüyü ekranınıza, telefonunuza getirecektir. Evet, sonuç olarak TP-Link Tapo C510V modeli gayet pratik ve bir güvenlik kamerası çözümü olarak karşımıza çıkıyor. Ancak aynı zamanda oldukça da kapsamlı bir yöntem. Kablosuz olarak internete bağlanması sayesinde hem kameraya uzaktan bağlanıp anlık olarak görüntü alabiliyorsunuz hem de kamera görüntüleri kayıtlarını bulut üzerinde depolayabiliyorsunuz. Güvenlik kamerası sistemleri genellikle sabit disklerle ve monitör sistemleriyle beraber gelen, yani çoğunlukla eskiden öyleydi aslında ama artık bu tip ürünlerle beraber daha kolay, pratik bir hale gelmeye başladı. Önceden karmaşık ve uzmanlık gerektiren kurulumlarıyla hem sahip olunması hem de işletmesi zahmetli ve maliyetli sistemlerdi. Ancak TP-Link Tapo C510V modeli gibi bu cihazlar sayesinde tüm bu sistemi işte kutudan çıkartıp duvara monte edildiği gibi çalışan pratik ve uygun bir çözüme dönüştürebiliyoruz. Ben kullandım ve son derece memnun kaldım. Önceki modeli de kullanmıştım. Ancak tabii ki bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizin, bir yakından bakın, değerlendirin derim ihtiyacınız varsa. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.